Merhabalar, 29 Haziran 2022 Çarşamba, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dün akşam Sami Altınkaya ile ekonomi ekranında bir yayın gerçekleştirdik. İzlemenizi <laughs> öneririm. Böyle şarkılı türkülü oldu, enteresan oldu ama yine genel anlamda içeriye dönük önemli açıklamalar yaptım. Öyle söyleyeyim. Ne kadar önemli işte bakarsınız, siz karar verirsiniz arkadaşlar. Şimdi içeriden değil de dışarıdan başlayacağım bugün. Dün Amerika borsalarına yine sert bir satış geldi. Ne oldu da bu kadar sert bir satış dalgası geldi? Ona bir bakalım. Çünkü içerisini şöyle, yani dışarısını konuşmamız gerekiyor. Son bir iki gündür içeriye çok odaklandık. Daha doğrusu geçen hafta Cuma'dan beri. Ama dışarıdaki o büyük kasırgayı da bir taraftan görüyor olmak lazım. Dışarıda işler karıştığı zaman bir şekilde bize zaten, bize ve bizim gibi bütün dünyaya yansıyor. Öyle söyleyeyim. Amerika'dan güven endeksi arkadaşlar, tüketici güven endeksi 16 ayın dip seviyesinde geldi. Yani Mayıs'ta 103.2 olarak açıklanmıştı endeks. Haziran'da 98.7'ye geriledi. Yani tüketicinin güveninde bir kayıp var. Tamam, burası okey ama bu güven endeksinin içerisinde açıklanan tüketicinin 6 aylık öngörüsünü yansıtan beklenti 10 yılın dip seviyesinde. Yani 6 aylık öngörü, tüketicinin 6 aylık öngörüsü diplerde. Yani bu da şunu aslında şunu yansıtıyor. Endeks 80'in altında gerileyen bu bahsettiğim endeks yılın ikinci yarısında büyümenin daha da zayıf olacağı, tüketicinin güvenmediğini, güven endeksinin yerlerde olduğunu ama önündeki 6 ayında aslında çok belirsiz olduğunu gösteriyor. Yani zayıf, ciddi bir zayıflık var burada. Yani çok basitmiş gibi görünüyor ama öyle değil. Bu şekilde ölçülüyor. Şimdi tamam, tüketici güvenmiyor piyasaya. Peki Fed üyeleri ne dedi? Fed üyelerinden açıklamalar geldi. Fed üyeleri de bir şekilde resesyona girmeden, son açıklanan birkaç tane Fed üyesinin konuşması var. Bugün de konuşma olacak. Yani sürekli konuşuyor bunlar zaten. Hani öyle söyleyeyim. Bir sürü Fed başkanı, Fed üyesi var. Bunlar sürekli konuşuyorlar. Bu konuşmalar işte içerisinde son birkaç gündür yapılan konuşmaya baktığımız zaman yani 50 ile 75 baz puanlık bir faiz artışının la beraber bir şekilde 40 yılın, son 40 yılın en yüksek enflasyondan aslında çok rahatsız olduklarını dile getiriyorlar. Ama bir şekilde bu yapılacak faiz artışlarıyla da bunun önüne geçileceği ve bir şekilde resesyona girmeden, yani durgun bir ekonomiye girmeden bir şekilde yumuşak bir iniş yapılacağı düşünülüyor. Ancak bunlar böyle söylüyorlar. Ama gel gör ki tüketicinin güven endeksine baktığımız zaman hiç de öyle söylemiyor. Diyor ki önümüzdeki 6 ay içerisinde beklentiler arkadaşlar, öngörü beklentileri oldukça zayıf. Yani bir resesyona işaret ediyor. Büyüme değil, küçülme, daha zayıf bir büyüme daha doğrusu, öyle söylemiş olalım.
Dolayısıyla hani böyle bir şurada çelişki var bakarsanız Fed üyeleri. Zaten hani çok Fed'in ne dediğinden çok işte piyasa bir gerçek verilere bakıyor olmak lazım. Yani tamam Fed üyelerini konuşuyoruz ama bunlar biliyorsunuz işte Powell'da işte enflasyonu düşüreceğiz, şu kadar faiz artışı yapacağız, bilmem ne bilmem ne diyor. Ama neticede gelen veriler önemli. Yani işte burada tüketici güven endeksi bu nedenle önemli. Şimdi dün Amerika borsaları çok ciddi satış yedi dün akşam. Sebebini ben buna bağlıyorum. Bilmiyorum. Başka da bir şey görmedim. Değişiyor biliyorsunuz. Her gün her an her şeyi satın alabiliyorlar ama piyasalarda daha dipler görülmedi. Demek ki hala Amerika borsaları düşmeye devam ediyor. Nasdaq %3'e yakın bir düşüş gösterdi. S&P %2, Dow Jones 1.56. Bu bir panik satışa dönüşmedi ama bu tarz bir kırmızı tabloyla burayı kapatmış olduk. Bakın bunun kripto paraları da yansıması oldu. Buralarda hala risk devam ediyor diye zaten konuşuyorduk. Kripto paralara da şimdi hani bunların hepsi aslında ne demek anlamına geliyor? Önce şunu söyleyeyim. Daha agresif bir FED görme ihtimalimizi de güçlendiriyor aynı zamanda. Bunlarla beraber dolar endeksinde güçlendiğini görüyoruz. Yani 104'ün altında olan dolar endeksi 103 küsürlerdeydi. Ama şimdi şu anda hemen size söyleyeyim 104.25'e çıktı. Yani burada da bir yükseliş oldu. Daha agresif bir FED görme ihtimalimiz yüksek. Yani merkez bankaları daha da fazla agresifleşebilirler. Şimdi Avrupa Merkez Bankası'ndan beklentiler 25'te 50 baz puana çıktı. Yani o tarafta da bir agresifleşme bekliyoruz Temmuz ayından itibaren. Ama diğer taraftan da işte şöyle söyleyeyim, yani yukarısı bıyık, aşağısı sakal. Yani ne yapacaklar? Yumuşak iniş mi yapacaklar? Daha fazla faiz artışıyla, daha ciddi, daha agresif faiz artışlarıyla tamam enflasyonun önüne bir nebze de olsa geçebilirler ki ben tam anlamıyla yine geçebileceğini düşünmüyorum. Neden? Yani benim senaryom tamamen Rusya-Ukrayna savaşıyla başlayan, işin içine işte Çin'in de olduğu bir senaryo. Yani bu senaryonun içerisinde tamamen enflasyonu düşürmelerinin çok zor olacağını düşünüyorum. O tarafların halledilmeden tek başına faiz artışlarının yeterli gelmeyeceğini düşünüyorum. Daha da agresifleşebilir mi? Daha da agresifleşirse işte zaten piyasalarda daha fazla satış dalgası, kriptolarda daha belki aşağıya gidiş ondan sonra görebiliriz. Resesyon ihtimali çok güçlenecek elbette ki. Bana göre zaten illaki bir resesyon ihtimali olacak. Yani Fed'in bahsettiği gibi ya da Fed üyelerinin bahsettiği gibi yumuşak iniş yapma ihtimallerini zayıf görüyorum kendimce. Şimdi belli bir süre bunu devam ettirecekler. Bu anlamda mesela 10 Temmuz çok önemli buluyorum. 10 Temmuz Gerçekten bir dönüm noktası olacak yani. Bizim açımızdan 3 Temmuz ama Amerika açısından ve dünya açısından 10 Temmuz takip edilecek ve 10 Temmuz'un devamında 12 Temmuz neden? TÜFE ve ÜFE gelecek. Bakalım bu ciddi yaptıkları 3 tane faiz artışı yaptılar. Sert, en son 75 geldi. Gerçekten enflasyonu düşürmeyi başarmışlar mı, başarmamışlar mı? Eğer başaramamışlarsa veya istenilen düşüş elde edilmemiş olursa FED'den daha agresif, yani 50-75 değil de belki 100 baz puanlık bir faiz artışı da bekleyebiliriz. Ama bunu tamamen işte o tarihler geldiğinde gelecek olan verilere bakarak söyleyeceğiz. Ve bir de tabii istihdam olayı var. Tarım dışı istihdam, bakalım o güçlü istihdam, Fed'in istediği güçlü istihdam mı da yeteri kadar sağlayabilecek mi? Şimdi Fed iki tane önemli konuya zaten görevleri arasında, yani iki konu üzerinde çalışıyor. Bunlardan bir tanesi fiyat istikrarı, enflasyon. İkincisi de arkadaşlar istihdam, yani mümkün mertebe işsizliği azaltıp istihdamı yükseltmek, işte saatlik ücretleri arttırmak gibi bu tarz şeyler Fed'in görevi arasında bulunuyor. Dolayısıyla bu yüksek faiz artışlarıyla devam edeceklerse eğer daha agresif bir FED görecekse bu taraflarında zayıf geliyor olması lazım. Bakalım ne karar verecekler. Dediğim gibi yukarı tükürsem bıyık, aşağısı sakal, tamamen bir ikilem arasında kalmış durumdalar. Ha, bu işler hallolmazsa ve halledemezlerse eğer agresif bir FED'le istenilen enflasyondaki düşüş istenilen %2-2,5'lara, hadi 3'lere gelsin, 5'lere gelsin, sağlanamaz ise o zaman resesyonu bırakın bir stagflasyon içerisine zaten girmiş olacak. Yani düşük büyüme, yüksek enflasyonla karşı karşıya kalmış olacak Amerika ve Amerika'nın peşinden de birçok ülke, dünya, öyle söyleyeyim yani. Avrupa'da zaten bunun arkasından geliyor. Şimdi içeri girelim. Ne dersiniz? İçeri girelim. İçeride bakalım neler oluyor. Dün Bakan Nebati'nin açıklaması. Çok enteresan arkadaşlar ya. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, BDDK'nın biliyorsunuz Cuma günü yaptığı, işte kaç gündür bunu konuşuyoruz. İşte 15 milyon TL'nin üzerinde döviz varlığı olanlara ticari kredi vermeyeceğiz biliyorsunuz. Böyle çok sansasyon yarattı. İşte doları getirdi. 17.30'lardan 16 işte seviyelere getirdi. Ve şimdi ne dedi Nebati? Geçici dedi bu karar, geçici, biz mesaj vermeye çalışıyoruz dedi ya. Mesaj. Yani gerçekten bakan, Sayın Bakan, yani zaten mesaj verilmiyor muydu? Zaten bankalara talimat gitmiyor muydu? Yani bankalara zaten talimatlar gidiyordu. Dövizinizi bozdurun, elinizde tutmayın. İşte ihracatçıya getirilen belli zorunluluklar, gelirlerinizin belli bir kısmını bozun. Bankalara yapılan, BDDK tarafından gönderilen talimatlar, verilen krediler nerelere harcanıyor gibi. Zaten bir baskı vardı, zaten aranılıyordu. Yani bunlar zaten hani haber oldu, bunları çok konuştuk. Şimdi bu düzenleme yapıldı mı? Evet yapıldı. Şimdi bu düzenleme geçici. Şimdi tamam, eğer geçiciyse o zaman bunu söylemenin de bir anlamı yok ki. Yani bir anlamı yok ki. Yani eğer yaptıysan geçici olduğunu söyleme bari, öyle değil mi?
Ama burada bakan bunun geçici olduğunu, önemli olan verdiği mesajın ne olduğunu, önemli olduğunu söylüyor. Tamam, eğer geçici ise geçicidir. <laughs> Yani ondan sonra biz mesajlara bakalım. Yani bundan sonra mesaj okuyacağız. Düşünce, ondan sonra beyin okuma gücümüzü kullanarak işte verilen mesajları, sinyalleri, zaten verilen mesajları, sinyalleri takip ediyoruz. Öyle söyleyeyim. Aslında burada hani biraz daha böyle açacak olursak, bakan aslında şunu söylemeye çalışıyor. Yani biz çok kararlıyız. Hani gereğini yaparız. Bakın aslında hepinizi takip ediyoruz. Sizi tek tek aratmamıza müsaade gerek yok. Bırakın bu işleri filan. Yani aslında hani açılımı bu. Başka hiçbir şey değil. Ama geçici söylemine gerek yoktu diye düşünüyorum. Dünya bu geçici söylemini de çok şey yaptı, yani sevdi. Enflasyon geçici dediler. Ondan sonra biz de dedik. Sonra kalıcıya döndü. Sonra başka şeyler. Şimdi resesyon olmayacak. Ondan sonra işte resesyon gelecek. Sonra stagflasyon olmayacak. Sonra stagflasyonu konuşuyor olacağız. <laughs> Böyle böyle gidiyoruz. İçeride de biz de aslında dışarıdan aslında güzel örnekleme. Biz de onlardan mesaj alıyoruz diye yorumlayabiliriz. Dün işte kabine toplantısı sonrası mesela enflasyonla ilgili Cumhurbaşkanı'nın bir takım söylemleri oldu. Makul düzeye indireceğiz ama ne zaman? 2023'ün ilk aylarında, demek ki yıl sonuna kadar yüksek enflasyonla devam ediyoruz. Yani kol kola devam ediyoruz. Hani mesajları okuyoruz ya, bunun için söylüyorum. Yoksa biz yüksek enflasyonun kolay kolay geçici olmayacağını zaten söylüyorum size. Enflasyon düşmek kolay olmayacak. Neyse, şimdi şuna bir bakalım isterseniz. Bir dolar, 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 doları konuşalım mı, ne dersiniz? Şimdi arkadaşlar dolarda 16.69, şu anda tam rakamı söyleyeyim size 16.69. Şimdi dolar 16.09'un altına gelmedi. Yani gördüğü dipte aşağıda 16.09'u gördü ama oralarda tutunamadı, aşağıya çevirmedi. Oklar yukarı doğru çıktı, yani yönünü yukarı doğru çevirdi. Şimdi dolarda 16.09 önemli bir seviye. Burayı kırarsa eğer aşağı gitme potansiyeli var arkadaşlar. Yani aşağı gitmesi kolaylaşır. 15'li seviyelere gelir. Ama buralara gitmediğini görüyoruz. Yukarıda da bir 17.05 var arkadaşlar. Şu anda 16.09'da 17.05 arası böyle salınan bir dolar kuru görüyoruz. 17.05'te yukarıda takip edeceğiz. Neden? 17.05'in üzerine atması durumda da çok hızlı bir şekilde eski seviyesine geri dönecek anlamına geliyor. Hatta yükseliş biraz daha hızlanabilir. Ama bizim 16.09'da 17.05'i bir yere yazıp burayı takip ediyor olmamız lazım. Şu anda işte yapılan bu yeni düzenleme, şirketler para sattılar, satmadılar, ne kadar sattılar. Mesela dün Bloomberg'ün bir haberi Şenol Babuş da paylaşmış. 1 milyar doların üzerinde Müdahale olmuş. Yani dolaylı, dolaysız neyse Merkez Bankası bir takım işte döviz satışlarıyla kura müdahale etmiş. Yani beklenen aslında o şirketlerin döviz satma durumları çok da hani birebir beklenen gibi olmadı. Zaten bakanın söylediği aslında hani tam anlamıyla biraz da bunu da ifade ediyor. Bu geçici bir düzenleme. Bizim verdiğimiz mesajlara bakın diyor. Aslında hani şey değil. Hani tamam elinizdekileri satmayın ama gidip de kredi desek çekip de yenisini de almayın be kardeşim filan gibi de bir cümle, bir açıklamada bunun altından aslında çıkartabiliriz. Ama görüyoruz ki şirketlerde ellerindeki pozisyonları da çok büyük bir değişime gitmemişler ve bu yapılan müdahalelerin daha çok merkez tarafından yapıldığını söyleyebilirim. Yani illaki satış olmuştur ama bir miktar çok değil arkadaşlar. Şimdi dolar aşağı mı iner, yukarı mı çıkar? Dediğim gibi yani belirttiğim seviyeleri takip etmemiz gerekiyor bu anlamda. Borsada iki gündür böyle bir gitgelli. Orada da bakalım orayı da takip ediyoruz. Belli kağıtlarda iyi yukarı gidiş varken genel anlamda BIST 100'e baktığımız zaman şimdi şu saatlerde bir bakalım. Borsa açıldı. Ne durumdayız şu anda? 2478'de şu anda BIST 100 endeksi 0.48-49'luk bir kayıp söz konusu arkadaşlar. Şimdi gelelim altına. Şimdi altını konuşmuyoruz birkaç gündür. Bir altından bahsedelim isterseniz. Ons altın 1816'ya kadar geri çekildi. Bu 1816'ya kadar geri çekilmesinin en önemli nedeni aslında hani yani şöyle söyleyeyim, daha hani dün belirttiğim bu Amerika'daki bu verilerin gelmesi, beklenen resesyon ihtimali ya da işte Amerika'nın yani Fed'in daha agresifleşeceği, altında bunun arasında gidiyor geliyor. Yani kısa vadede bu tarz böyle satışlar yiyebiliyor ama beklentimiz orta uzun vadede ons tarafında zaten yukarı yönlü arkadaşlar. Çok hani böyle aşağılara gelse de 1800 dolarların altında çok kalıcı bir şey beklemiyorum. Ancak Fed'in ne kadar sıkılaşacağı, ne kadar agresifleşeceğiyle de ilgili olarak değişir bu. Fakat benim senaryomda şöyle bir şey var. Fed ne kadar agresif olabilir durumu var. Agresifleşmesi lazım. Evet, 100 baz puan daha da fazlasını yapması gerekiyor ama yaparsa yapacak mı? Yani yapacak mı? Piyasaları resesyona sokacak mı? Ondan sonra borsaların kan kaybetmesine müsaade edecek mi? Daha da fazla ne kadar edecek? Belki de eder, onu bilmiyorum. Yani hakikaten <laughs> etme ihtimali var mı? Evet, olabilir yani. De göreceğiz. Yani 10 Temmuz'a kadar bu durum böyle gider. Zaten çok bir şey kalmadı artık. Haziran'da yedik bitirdik gördüğünüz gibi. 29 Haziran bugün, ayı da kapatıyoruz artık. Temmuz'a gireceğiz. Temmuz'u konuşuyor olacağız. Şimdi gram altın tarafında Dolar kurunu takip etmek daha şey, yani dolar ve ons birlikte yürüyor biliyorsunuz. Ons altında düşüş var. İşte dolar kuru da aşağı düştü. İkisi bir anda düşünce altında artık gram altında, daha doğrusu gram için diyelim, iyi seviyelere geldi. Neden? Çünkü gram altın neticede binlerin üzerine çıktı. 1050'ler, 1060'ları görmüştü. Geldiği seviyeler artık şu anda bakalım, tam son rakamı söyleyeyim size, 975 TL civarında. Yani burada da bana göre 950 önemli bir seviye olacak. 950'yi görür mü görmeme ihtimali de var ama 950 ve altına gelirse biraz da aşağı salınma ihtimali olabilir. Ama genel anlamda gram altın tarafında yani gram altın toplayanlar için, toplayıcılar için, uzun vadeciler için yavaş yavaş böyle ufaktan kademeli güzel alımlar yapılabilir. Aşağı gelirse bir miktar daha alınabilir. Yani uzun vadeli toplayıcılar için söylüyorum. Kademeli kademeli aşağı gelmiş ne güzel, biraz daha gelirse biraz daha alınır. Yani alım için aslında aşağı düşüşler gerçek yatırımcı için her zaman bu tarz aşağı düşüşler yatırım için güzel zamanlardır arkadaşlar. Bunu böyle düşünün. Yoksa yukarı çıkıyor sürekli, yukarı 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 giderken yani yatırımcı niye yüksekten alsın, aşağıdan alacak ki uzun vadede sepetine ne güzel aşağıdan bir şeyler daha katmış olsun diyelim. Evet. Gram altın da söyledik. Burada daha şunu da söyleyelim. Bunu da bitirelim arkadaşlar. Yoksulluk sınırı 20 bin liraya gelmiş durumda. Türk İş'in açlık ve yoksulluk sınırı araştırması 2022 Haziran ayı sonucu açıklandı. Buna göre gıda enflasyonu %117. Yani TÜİK %74 diyor. Evet ama neticede gıdaya baktığımız zaman %100'ün üzerinde bir gıda enflasyonu var. TÜİK'in enflasyonu da böyle gıda tarafına baktığınız zaman %117'yi aştı. 4 kişilik bir ailenin, 4 kişi yalnız, 4 kişilik bir ailenin aylık gıda harcama tutarı yani açlık sınırı 6.319, yoksulluk sınırı 20.818 liraya çıktı. 4 kişilik bir ailesiniz, buna göre yoksul musunuz, açlık sınırında mısınız? Buradan bakabiliriz, rakamlar ne kadar korkunç bir duruma geldi arkadaşlar. Ve bekar bir çalışanın yaşama maliyetinin aylık 8.313 liraya yükseldiğini söylüyor Türk İş arkadaşlar. Evet. Durumlar böyle. Takipteyiz, takip ediyoruz. Yani böyle bu BDDK'nın kararıyla beraber reel sektörde de geleceğe yönelik çok büyük endişeler oluştu. Finansal istikrara yönelik yeni tedbir paketleri açıklayabiliriz cümleleri vardı zaten. Dolayısıyla hani dün de bahsettim. Bunların devamında istenilen sonuç elde edilemezse yeni yeni karşımıza tedbirlerin çıkma ihtimali de küçük de olsa, hani geçici de olsa en azından mesaj olarak değil, düzenleme olarak, yasal olarak ya da kararname olarak karşımıza gelebilir arkadaşlar. Evet, iyi bakın kendinize, şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.